Denizli Honaz'dan selamlar arkadaşlar. Gene dağlardayız. Çıntar topluyoruz. Fırtınalı bir denizli gününden, Honaz gününden selamlar. Avımız, avımız iyi başladı arkadaşlar. Güzel gidiyor, biraz bulduk. Bakın hala da bulmaya devam ediyoruz. Bunları da size göstereyim. Şunlara bir bakar mısınız bir? Çok güzel. Süper. Acayip keyifli oluyor bu şekilde. Hele özellikle bulduğunuz zaman bu mantar avının özelliği bulduğunuzda çok keyifli oluyor arkadaşlar. Bu sefer de videonun başında söyleyeyim arkadaşlar. Bize destek olun. Yorum yapın ve beğeni yapın. Bizim için inanın çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Devam edelim. Bakın çıntarlara arkadaşlar. Oo, oy, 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 oy. Vay, vay. Vay, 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 vay. Güzelim benim. Şuna bakar mısınız? Güzelim. Allah'ın bir lütfu bunlar. Şuna. Güzel. Neredesin? Tamam, buradan iki tane buldum ben de gerisine bakacaktım. Oranın gerisine bakmak lazım oralarda çünkü beş tane oldu toplamda. Evet. Bulduğumuz çıntarın yanına geldik arkadaşlar. Çıntarımız bu. Çıkalı bayağı vakit olmuş ama bakalım temiz mi, kurtlu mu? Temiz arkadaşlar. Gayet çok güzel. Avımız devam ediyor. Anladığım kadarıyla bu bölgede bulmaya devam edeceğiz. Görüyorsunuz yaklaşık yarım saat kırk beş dakika oldu geleli. Sepetimiz de biraz birikmeye başladı. Zaten bugün hava yağışlı ve fırtına olduğu için bakın ondan dolayı çok fazla uzun da kalamayabiliriz. Yağış ihtimali olduğu zaman direkt kaçar gideriz. Bir de şu kötü tarafı, yoldan toprak yola girdim. Yok, yoldan toprak yola girdim. Orada da araba kaydı. Çıkamadım. Yola bıraktım. Oradan yürüyerek geldim bayağı mesafeyi. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bu bölgenin ağasını buldum. Aa buymuş. Bu arkadaş diyor ki buralar benden sorulur. Şuna bakar mısınız? Maşallah. Evet. Keselim.
Oo, çok güzel. Hem taze hem de güzel arkadaşlar. Bir de fotoğraf alalım ki lazım olur. Evet. Devam edelim avımıza. Avımız çok güzel gidiyor bugün. Gerçekten de keyif alıyorum yani. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Arkadaşlar. İşte ben bunu seviyorum. Mantar toplamak ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bir keyif, hayal, doğayla bütünleşme. Hani bunların hepsi var. Ben doğanın içerisinde bulunmayı zaten çok seviyorum inanın. Ve böyle acayip keyifli oluyor. Ha benim için ben şunu söyleyeyim. Bulsam da keyifli, bulmasam da keyifli. Gerçekten de acayip keyifli oluyor. Şuna bakın. Acayip güzel arkadaşlar. Ve burada da devamı var. Bakın. Bakın arkadaşlar. Acayip. Bakın. Ve bu şekilde bulduğunuz zaman daha keyifli oluyor ama önemli olan aslında burada bu ortamı, kokuyu, güzelliği hissetmek bence. Bu hisse, güzelliği hissedebildin mi? İnanın mantar toplamak kadar güzel bir şey gelmiyor bana. Ondan dolayı benim çevremde de diyorlar ki hani senin mantardan başka hiç aklın fikrin başka bir şey basmıyor diye. İnanın çok keyif alıyorum. Ne yapayım? Hani böyle keyif aldığım bir şey de imkanım varken niye yapmayayım? Hatta yapıyorum. Bir de sizlerle paylaşıyorum. O da çok hoşuma gidiyor. Acayip keyifli geliyor yani. Sizlerle paylaşıyorum. Seven, hani toplamayı bilen ama fırsat bulamayan arkadaşlardan da güzel tepkiler alıyorum. Ay, çok iyi. Güzel. Biz de seninle beraber topluyoruz dedikçe onlara da bir şeyleri hani hatırlatınca şehirde olup imkanı olmayanlar onlar bence gayet keyifli oluyor. Bakın bir bölgeden hala da bulmaya devam ediyoruz. İşte bu mantarın güzelliği burada. Bir kere bir yerden bir tane dek getirdin mi gerisi geliyor. Şunları bir çiğnemeden sepetimize atalım arkadaşlar. İnanılmaz keyifli geliyor bana böyle toplamak. Mantar demek spordur, gezidir, ortamı yaşamaktır. Ben bu ortamı çok yaşarken çok keyif alıyorum. Bilmiyorum sizde de öyle bir duygu oluyor mu? İnanın sadece şu ortamı yaşamak bile bana çok keyifli geliyor. Bakın daha hala çıkıyor buralarda. Bakın.
Şuna bakar mısınız bir? Daha önce başka bir mantar varmış. Çürümüş. Bunlar da dibinde çıkmaya devam etmiş. Evet. Çok güzel. Şunları da sepetimize atalım. Sadece şuradan konuşurken arkadaşlar bir kiloya yakın buldum sanırım. Şu çalının içerisinden. Hani gezmesi dolaşması keyifli de. Bir de böyle de yanında da mantar buldunuz mu? Değmeyin keyfime. Acayip keyif alıyorum. Huzur buluyorum ya. Bilmiyorum, biraz bende çatlaklık ve delilik var herhalde de. Ne yapalım? Ben de böyleyim. Devam edelim arkadaşlar. Maşallah sadece şu noktadan bayağı belli etti. Sepetimiz bir kilodan fazla buldum oradan. Evet. Avımız çok güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Misler gibi taze. Bir de aklımdayken şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu bence çok güzel bir şey değil. Tamam. Yenilmeyen bir mantar. Bir tanesini buldunuz. E gerisini deşelemeyin arkadaşlar. Dursun. Kurda kurşa bir hayvana bir faydası olur. Zaten hani yenmeyen mantar çıntar olduğu olmadığı belli. Çıntar değil. E gerisini de tek tek yıkıp kazmaya bence gerek yok. Hani aklınızda bulunsun. Ona da ihtiyacı olan bir hayvan, bir yanlı, canlı vardır. Ondan dolayı çok fazla da tarumar etmeye gerek yok bana kalırsa. Sadece mantarı bulduğunuz yerden alın. Gerisini de fazla deşmeyin derim. Arkadaşlar bu işin en çok sevdiğim tarafı böyle bir anda yürürken gözünüze çarpıyor mantar ya. Böyle. İnanın o keyif, zevk, o ne diyeyim haz. İnanılmaz güzel geliyor bana. Ben de psikopat gibi bir şeyim herhalde. Öyle düşünmeye başladım. Yani güzel, çok güzel, zevkli geliyor. Bunu size söylemek istedim. Evet arkadaşlar bakın. Bakın şuna. Allah'ım. Çok güzel ya. Şuna bakar mısınız bir? Şu mükemmel görüntüye. Arkadaşlar destek verin. Beğenin, paylaşın, yorum yapın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Sevgiler, saygılar Denizli'den.